Korsan kitap satışının Antalya'da ilk sırada olması, okurların çok olması anlamına geldiği düşüncesiyle okumak lazım sloganıyla yola çıktık. Antalya Konyaaltı Kitap Fuarı. Bir çadır, iki çadır, üç çadır derken fuarımızı belediye eliyle yapılan ve okurların çok olduğu, ziyaretçi sayısının çok olduğu bir fuara kadar getirdik. Bugün on birinci Antalya Kitap Fuarı olarak organizasyonumuzu anlatmak üzere beraberiz. Ve bu süreçle ilgili çalışmalarımızı ilk başladığımızda söylediğim gibi okumak lazım sloganıyla ilk birinci Antalya Konyaaltı Kitap Fuarı olarak devam ettik. Ve bu yıl on birincisi olarak da Gelecek bilgi ile yeşerecek. Bu yıl kitap fuarımıza iki yüz otuz dört yayın evi katılıyor. iki yüz altı yazarımızı ağırlayacağız. Ve bu yazarlarımızın imza günleri, söyleşileri olacak. Her yıl olduğu gibi bu defa yine yerel yazarlarımız çok önemli. E, elimizden geldiğince onlara da öncelik vermeye çalıştık. Onlara da destek olacağız. Biliyorsunuz kitap fuarımız hiçbir zaman bir siyasi yazarların e, olduğu ve e, hangi görüş düşüncede bir vatandaşımız geldi ise o yazarlarımızı bulabilecek. Yani bu bir kitap şöleni. Türkiye'de hepinizin bildiği gibi kitap fuarları yapılır. Bazıları kitap günleri adı altında yapılır. Ama e, belediye eliyle yapılan Antalya Kitap Fuarı, biliyorsun Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra e, Antalya Kitap Fuarı olarak daha da on dokuz ilçemizde kapsayan böylesi bir güzel etkinliği gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Kitap fuarımız pandemi kuralları gereği aşı kartı, H E S kodu sorgulaması dahil olmak üzere ve orada çalışan arkadaşlarımız da pandemi koşullarına, kurallarına uygun bir şekilde hazır olacaklar. O şekliyle hizmet edecekler. Kitap fuarımızı Cuma günü saat on beşte açacağız.
Ve e, sabah on, akşam yirmiye kadar açık olacak. Ve bu süreçte bütün okurlarımızı el birliğiyle, kurum kuruluşlarında katkılarıyla buradaki kitap fuarımıza taşıyacağız. Okurlarımızla yazarlarımızı buluşturacağız. Ve bu anlamda destek olan N A P organizasyonu Nurdan ablaya da teşekkür ediyorum. Yani kültür, sanat Antalya'mızda hep var olacak, var olmaya devam edecek. Onur konuğumuz tarihçi İlber Ortaylı hocam olacak. Tabii ki Doğan Hızlan ve buna benzer birçok yazarlarımız, konuklarımız da olacak. Bu yıl geliyor değil mi? Var mı? Kitabımız üçüncü baskı mı? İkinci mi? Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.